Zenginsiniz, fakirsiniz. Kakavaya gidecek zaten.
Hemen az kaldı zaten Hıdrellezimize. Bu bizim geleneğimiz. Biz her sene kutluyoruz bunu. Oynuyoruz, zıplıyoruz. Ne mutlu bize. Bizim şenliğimiz bize yetiyor. Her sene biz bunu yapıyoruz. Evet, sirkeledik, temizledik, evlerimize yaydık, suladık, pakladık. Çocuklarımızdan sonra oynamaya gidiyoruz. Evde kalmıyoruz, yatılığa bile kalıyoruz bazı oralarda. Turan abi getiriyor her sene.
Hani kakavayı seviyik. Romanların şeyleri bunlar, düğünleri. Her zaman, her sene şeylerimiz bunlar.
İyilik, hoşluk versin, sağlık versin. Hastalık olmasın.
Kakao bereket getirsin.
Bereket getirsin. Kızların güle eşyaların çeyizlerini tele atarsın. Hani çok olsun diye. Hala biz, ben yaptım yani benim kızlarıma. Atardık öyle deli sabahsı çeyizleri bile tele asardık. Çok bereket olsun diye. Sonra bile bir güle gidersin. Gülü, gülün altına bir şey koyarsın. Kağıt yazarsın. Yani bollu gelsin diye.
Kakava insanların birlikte kültürel öğeleriyle birleşen kaynaşma, kaynaşma günü olduğunu da söyleyebiliriz ama esas şuna bir bakmak lazım. Kakava ve Hıdrellezi her ne kadar birbirinden farklı olarak gözükse de Kakava'nın farklı bir özelliği vardır. Çünkü Kakava çok farklı bir ritüeldir. Bu ritüelin içerisinde Roman vatandaşların altı Mayıs sabahı daha gün ağırmadan önce Bulunduğumuz e, Tunca Nehri kenarında gün ağarmadan önce gelerek yüzünü, ellerini yıkadıklarını, dilek diledikleri bir gündür. Ve bugünle, bir, bugünle birlikte de onların yani geleceğe ait umutlarında bir dilek tutmalarını görüyoruz. Bir dilek diliyorlar. O dileğin de iyi olmasını temenni ediyoruz. Şimdi bu Hıdrellez ve Kakava günü aslında bir e, bir kültürdür. Ama maalesef son zamanlarda ne hikmetse Roman vatandaşlarımızın özellikle kakavaya, kakava günlerinde sabahsı bu ritüele iştirak etmediğini görüyoruz biz. Tabii bunlar aslında bir kültürün de yok olmasını oluşturacak süreçler, süreçlerdir bunlar. Benim Roman vatandaşlarımdan ricam, bu kültürü sahipleri biziz ama bu kültürü yaşatmak da bizim aynı zamanda da asli görevimiz. Bu asli görevimizi de mutlaka mutlaka biz çocuklarımıza, gençlerimize kültür mirası olarak bırakalım ve böyle bir amacı da biz geliştirmek istiyoruz. En önemli tarafı da bu. Bu kültürün mutlaka yaşatılması lazım.
Yazın baharın gelmesiyle evlerimizi, temizliğimizi, evlerimizi, sobalarımızı çıkarmamak amacıyla badana yapmak, mutluluk, kardeşlik demektir. Lütfen sizlere bunu söylüyorum. beş altı Mayıs'ta evlerimizi, kilimlerimizi güzel bir şekilde tozlarını alalım. Güzel bir şekilde badana yapalım. Evlerimizi sıvayalım. Tek güzel olan şeyler budur. Baharın gelmesiyle. Ondan sonra beş altı Mayıs'ta, beş Mayıs'ta ateşimizi yakıyoruz. Tüm halkımı bekliyorum beş altı Mayıs Kakava şenliklerine.
Sabah karşı ne yapacağız?
Sabaha karşı tabii ki dileklerimizi dileyeceğiz. Suya gidip elimizi yüzümüzü yıkayıp, dallarımızı kırıp, evlerimize getirip, güzelce evlerimize asıp mutluluktan, beraberce mutluluktan, sevinçten ağlayacağız ve güleceğiz, fırlayacağız, oynayacağız efendim. Bereket demek, mutluluk demektir. Doğa demektir. Türkiye'nin önü açık olsun diyorum efendim.